Evet, herkese günaydın. Videoma hoş geldiniz. En baştan peşinden söyleyeyim, sonra unutuyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum tekrardan. Yine bir şafak operasyonu gibi sabahın köründe gün aymadan işe gidiş ve geliş videosu ile karşınızdayım. Motosikletimiz 314 kilometrede oldu. Bazı önerilere istinaden motosikleti ya full e-clutch'ta ya da full e-clutch'sız şekilde kullanmaya çalışıyorum. Sabahları giderken mesela full e-clutch'lı gidiyorum. Akşamları gelirken de mümkün olduğunca e-clutch'sız kullanmaya çalışıyorum. Eğer bu şekilde yapmazsam, yani full e-clutch'lı veya full e-clutch'sız kullanmazsam galiba yazılımsal olarak bir problem oluyormuş cihazda. Nasıl bir problem? Şöyle bir problem. Kafası karışıyormuş sistemin ve e-clutch'ın resetlenmesi gerekiyormuş. Resetlenirse, problem çözülürse sıkıntı yok. Çözülmezse komple galiba sistemi değiştiriyorlarmış. 18.000 lira gibi bir rakam çıkıyormuş. Sistemin değiştirilmesiyle alakalı rakam. Bunu yaşayan arkadaşlar olmuş. Ona istinaden de bana söyledi bir arkadaşımız. Daha önceden de duymuştum böyle bir şey aslında ama olur mu olmaz mı bilmiyordum. Çok da üstüne durmuyordum ama söyleyen olduğu zaman da dikkat etmek lazım. Bile bile lades yapmanın da anlamı yok. Dikkat edersek herhalde sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ya burası niye hep ıslak amına koyayım?
Sabah sabah zaten ayar oldum. Şimdi bir kullanmış olduğum otoparkta benden hariç bir sürü motosiklet kullanıcısı var. Bir kere motosiklet kullanıcısıysan birazcık empati yeteneğinin olması gerekiyor. Adam motosikletini benim motosikletimin yanına öyle bir koymuş ki sıfır ya, sıfır koymuş yani. Hani lan yer mi yok amına koyayım? Koy adam akıllı bir yere işte. Bildiğin sıfır koymuş. Yani motosikletin üstüne binip doğrulma şansın yok. Ya adamın motosikletini yerinden oynatacaksın, kaldıracaksın sağa sola, ya da kendi motosikletini yan böyle hani yan sehpadayken bir şekilde güçlü kuvvetliysen o şekilde ileriye doğru alman lazım. Hani iyice kurtarana kadar. Çünkü düzleyemiyorsun motosikleti. Yani motosiklet şöyle duruyor. Daha da yatığını düşün. Yani şu pozisyondayken ileriye alman gerekiyor. Allah'ım ya Rabbim. Sabah sabah uğraştırdı beni bir sürü ya. Uyuz oldum amına. Yani neyse. Ve her şeyden şikayet eden emekli albay modunda olmayacağım ama sabah sabah yani bana vakit kaybettirdi yani. Ulan zaten ben motosiklet muhabbetine vakitten kazanmak için bazı şeyler pratik olsun, kolay olsun diye girdim. Gerçekten sabah sabah sinirlerimle oynadı yani. Acayip rüzgar geldi. Bu arada hala bir kışlık montum, kışlık eldivenim yok. Ama önce hanıma eldiven, kask vesaire almam lazım. Ondan sonra kendime almam lazım kışlıkları. Videonun ikinci partında görüşmek üzere. Haydi eyvallah. Evet, evimize gidelim artık. Böyle cepli pantolonları seviyorum ya. Çok kullanışlı oluyor.
Oo, oo, sakin olun abiler. Kavgaya dövüşe mahal yok. Vallahi çantasız kullanacağım bundan sonra. Sırt çantası falan takmıyorum artık. Niye ileride beklemiyor da burada bekliyor acaba?
Bakayım burada trafik varsa Mecidiyeköy'den gideceğim. Ben yine de sağda kalayım da. Orası biraz karışık duruyor. Buradan gideyim. Karışıklıkları sevmem. Bakayım şurada rüzgar alacağım mı?
Kötü bir karar. Burada kötüymüş. Ay dağlar oy. Burada kendimi acayip hasta hissediyorum. Yüksek ihtimalle ateşim falan da var. Boğaz ağrısı, öksürük. Söylemesi ayıptır. Biraz balgam. Umarım bir an önce kendimi iyi hissetmeye başlarım. Eve gidince bir duş alayım. Vitaminlere abanayım. Mikrofonun yerini yine değiştirdim. Eskiden kaskın içinde yukarıya doğruydu. Ondan bir önce de yanak pedinin içindeydi. Şimdi direkt kulağımın yukarısına doğru. Apaçilik yapmak istemiyorum.
Hadi de gideceksen git be. Denge çalışmaları. Şu arabayı kendime kalkan edip sola dönebilirim. Nereden geldi bu hastalık bilmiyorum ama pek enerjim yok. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.